Evet arkadaşlar, hepinize selam. Ben Miraç. Bugün sizlerle birlikte artık eğitici videolar çekmeliyiz. Biraz bir tane. Onu da okuyun hadi. Başlayalım. Şurayı şöyle. Bulanık görünüyordur, bir dakika. Dur. Tamam. Okuyor musunuz mu? Okuduysanız arka sayfaya geçelim. Ona kadar sayacağım. Evet arkadaşlar, okuduysanız geçelim arka sayfaya. Birinci soru. Cansuların okullarının arkasında geçen dere taşınca ne olmuş? Evet, 5 saniye. 1, 2, 3, 4, 5. Evet arkadaşlar, şimdi diğerine geçtik. Cevabı sel basmış. Komşuları Nermin teyzeye göre sele neden olan durum nedir? Ağaçların kesilmesi. Haberlerde ne söyleniyordu? 5 saniye. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Cevabı ben de bilmiyorum ama bir bakayım bir dakika. Arkadaşlar, cevabını yanlış yazmışlar. Burada ne deniyordu ona? İşte hoparlörden şey söylüyorlar. Hadi hocam. <coughs> Arkadaşlar, bu sıralar çok hastayım. Hasta olduğum halde sizin için video çekiyordum. Haberlerde değil de hoparlörde ne söyleniyordu olacak. Arkadaşlar cevabı sel bastı olacak. O yüzden notlarınızı alın ve sadece cevaplarınızı yazsanız da olur. Tamam mı? Şimdi diğer soruya geçiyoruz.
Diyor ki metne göre doğru olan cümlelerin başına gülen surat, yanlış olanların başına üzgün surat koyun çizelim diyor. Sel site yapmak için ağaçlar yok edildiğinden olmuştur. Cevap doğru. Yani gülen surat. Caner ve Cansu'nun evlerini su basmıştır. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Cevap üzgün surat.